Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine bu güzel renklerimle rengarenk bir oya modelinin anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereyim. Çizmeli dokuz yüz yetmiş beş numara sarı rengim, Altın Başak altı numara pembe rengim, Altın Başak üç numara yeşil rengim ve Kaplan dört yüz doksan beş numara. Tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle ben videoma başlamadan önce çimen kısmını birazcık hazırladım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bu kısmı yapacağım. Yani aynen, e, modele yeni başlıyormuşuz gibi. Burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben birincide sadece dört tane zincir çekiyorum. Diğerlerini beş zincir çekeceğiz. Bir defa tığıma ipimi doladım. Bakın buradaki yuvadan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın buradan giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir defa ipimi doladım. En son oluşturduğum yuvaya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Evet, şu anda beş tane yuvamız oluştu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa tığıma ipimi doladım. Dibindeki yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa ipimi doladım. Dibindeki yuvaya batarak ikili trabzanımı oluşturdum. Evet, üç, altı, yedi, sekizinciyi yapıyorum. Toplamda sekiz tane yapıyorum zaten. Evet, sekiz oldu. Burada ben azıcık bu şekilde, e, elimle çekiyorum. O zaman daha düzgün duruyor bence. Ve bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battıya kapatıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Aralarda bu şekilde birer tane tığ battısı ileri devam ediyoruz. Üzerine bir zincir çektim. Ve çok büyük değil, küçük bir örümcek.
Birazcık daha büyük bundan. Orta boy bir örümcek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapatıyorum. Örümceğin tepesine. Üzerine bir zincir çektim ve yine bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya kapatıyorum. Buraya çiçeğimizi yapacağız. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Bakın bu şekilde oldu. iki, üç, dört. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa ipimi tığımı aldım. Dibindeki yuvaya girerek ikili bir trabzan. Tekrar beş zincir. Yuvaya giriyorum. İkili bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa ipimi aldım. İkişer ikişer çıktım. Evet, şu anda beş oldu. Tekrar beş zincir. İkili bir trabzan. Köprü modeli de deniliyor bu çimen kısmına. Evet, üç, altı, yedi oldu. Bir tane daha yapacağım. Dibindeki yuvaya batıyorum. İkili bir trabzan. Evet, burada tekrar bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battıya batıyorum. Tabii ki bu kısmı tığ battınızın hani genişliğine göre de belki değişebilir. Ee, benim tığ battım çok aralıklı değil. Onun için beşinciye battım. Eğer daha aralıklı yapıyorsanız çimen kısmını beşinciye değil de dördüncüye de batabilirsiniz. Evet, burada tekrar iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, hemen çiçek kısmına geçelim. Bir tane zincirimi oluşturuyorum hemen. Burada beş zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk. İpimi sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İlmeğimi çok az uzatıyorum. Buraya fıstık yapacağız. Bir tane zincirimi oluşturdum. Azıcık uzatıyorum. Tekrar üç oldu ilmeğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bu şekilde gördüğünüz gibi on altı tane ilmeğimiz oluştu tığımızda. Hepsini birden kapatıyorum. Ve tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim tekrar. İlmeğimi çok az uzatıyorum. Baş parmağımla tutuyorum, bırakmıyorum. Zincirin altından girdim. İkinci ilmeğimi oluşturdum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde dibindeki yuvaya. Evet, iki tane fıstığımız oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar dokuz zincir. İlmeğimi çok az uzatıyorum. İkinci ilmeğim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hepsini birden kapatıyorum. İlmeğimi geçirdim ve dibindeki yuvaya. Üzerine bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, çiçeğimiz bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütü yapmadım, tamamen elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu şekilde bile gayet güzel kalıp gibi duruyor. Ee, ben tek renkli bir yazmada modelimin anlatımını yaptım sizlere. İsterseniz tek renkli, isterseniz desenli. Bence hepsine de şahane olur. Ee, isterseniz de tek renkli yazmalarda çimen kısmını yazmanın kendi renginden yapıp e, o renge de en uygun renklerden de çiçeklerini yapabilirsiniz. Bence öyle de çok güzel olur. Evet, inşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.